Bu şekilde bir başarısız hata verirse lütfen cihazınızın şu yan tarafındaki ünlem işaretine basıp bağlantıyı unut dedikten sonra Bluetooth'unuzu kapatın, tekrar açın. Şu ışık yanıp sönmeye başladığı zaman cihaz Bluetooth'tan kendini algılayacaktır. Eğer bu şekilde de Bluetooth'unuz görmezse lütfen cihazınızı tekrar kapatıp açın. İşte gördüğünüz gibi zaten bu adres cihazın arka tarafındaki etiketin üzerinde Bluetooth'un yan tarafında yazar. Manuel olarak da girebilirsiniz görmezse. Cihazı gördükten sonra üzerine tıkladığınızda Bluetooth'ta haberleştiğini görebiliyorsunuz. Şu an haberleşti ve bağlantı sağlandı. Konuyla alakalı testlerinizle alakalı bir test baskısı, eğer bir uygulama ya da internet aracısından bir programınız yoksa şuradaki Apple Store'dan indirebilirsiniz. Farklı bir işletim sistemi de alternatif Windows'sa ona göre farklıdır. Yani label yazmanız ya da printer setup yazmanız yeterli. Zebra'nın Arbos'un farklı markalarında var. Zebra için Zebra indirebilirsiniz. Bu mesela ortak bir yazılım dili. Yazıcıyı bul diyorsunuz. Zaten program kendi Bluetooth olduğu için direkt otomatikman şu an arıyor. Evet, gördüğünüz gibi cihazı buldu. Yani Bluetooth bağlantısındaki adla buradaki ad aynı. Zaten görselde de çıktı. Cihazımızın görseli bu. Test amaçlı yazdırma kalitesi denilen bölümden işte hız ve koyulukla alakalı değişiklik yapıp biraz daha koyuluğunuzu arttırabilirsiniz. Daha koyu çıkarabilir. Bir geri geliyorum. Yazdırma şablonlarına girelim. Burada şöyle bir resim göndereceğim ama resim gönderdiğim zaman büyük ihtimalle karakterler farklı çıkacak. Çünkü resmin karşılığı yok. Sadece test amaçlı hazır şey olduğu için hazır bir tasarım olduğu için bunu gönderdim. Yani cihazlarınızla alakalı bu şekilde Bluetooth bağlantısı yaptıktan sonra özel bir uygulamanız yoksa test amaçlı bu tarz bir Uygulamayı kullanabilirsiniz. Printer setup'ı Bluetooth'a bağlamazsanız teferruatlı menü çıkmaz. Bilginiz olsun. Menüyle alakalı işlem çıktıktan sonra barkod yazıcınız, yani taşınabilir fiş yazıcınızla çıktı alabilirsiniz. Cihazınızın kullanmış olduğunuz cihazların arkasında eğer Bluetooth varsa Bluetooth, Wi-Fi varsa var Wi-Fi, Bluetooth artı Wi-Fi varsa Bluetooth artı Wi-Fi özelliğe sahiptir. Her cihaz sadece yapışkansız kağıt basar ama bazı cihazlarda ara boşluklu yapışkanlı kağıt basma özelliği de mevcut. Yani bu sadece örnek amaçlı göstermiş, bu kadar büyük basmaz ama bu şekilde ara boşluklu kağıtlar da basar. Zebra'nın birçok modellerinde var. Ama uygun fiyatlı ürünlerde ara boşluklu kağıt basmaz. Bu şekilde fiş robotu olarak bir tarafı termo olarak var olan etiketlerinizin genişliğine göre uygun model alırsanız Bluetooth ve Wi-Fi üzerinden çıktı alabilirsiniz. Konuyla alakalı takıldığınız bir şey olursa Asya Barkod ailesi olarak sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Herkese sağlıklı günler dileriz. Kolay gelsin.